Of Allah, karnımı bozmuşum. Allah.
Lan Keltoş çık, altıma yapacağım, çık.
Ya fakir git şuradan ya. 2 dakika tuvalet yapıyorum. Allah.
Oğlum çık lan, altıma yapacağım.
Ya dur tamam çıkıyorum ya.
Lan çık şuradan, çık.
Heh. Allah bu ne ya? Of ne kokuttun. Hemen gideyim şu ellerimi yıkayayım. Yıkayamadım fakir yüzünden. Bir dakika. Hemen gidip yıkamam lazım. Ellerim çok kötü, ellerim çok kötü. Allah su da kalmamış fakir. Abiş nerede? Abiş nerede? Abiş. Abiş deprem oluyor lan. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Ya Sakar ya, buldun beni ya. Hiçbir şey yok.
Abi deprem oluyor.
Deprem lan. Allah, deprem oluyor. Aşağı in, aşağı in.
Abi. Dur dur dur, öyle bir deprem değil bu. Fakir depremi.
Iy, kokusu buraya kadar geldi.
Abi.
Iy, kapat şu kapıyı.
Fakir çık, burnumu tıkayacağım.
Yeniden doğmuş gibiyim.
Fakir çık, burnumu tıkayacağım, elimi yıkamam lazım.
Yıkayacağım.
Oğlum yeniden doğmuş gibiyim. Gir içeri, kapıyı aç hadi, kilitledim. <laughs> Lan kapı kilitliydi, nasıl açtın lan?
Kırarım oğlum bu kapıyı, ben o kokuya dayanamam. Arkadaşlar oh be. Tuvaletimi de yaptım.
Şu elimi de yıkayayım sana.
Ağzına burnuna kırdım.
<laughs>
Aha.
Iy, leş gibi kokuttun içeriği ya. Çok kötü koktu. Eve havalandırın çabuk. Iy, aha, oğluş.
Aa bayıldım abi.
Bay Doktor abi ne yapıyorsun?
Kim vallahi, sen ne yapıyorsun? Ne işin var la burada? Çok kötü kokuyor ya. Burnunu tut.
Ha gördüm gördüm, deprem oldu gibi hissettim ben de. Ne yaptınız içeride?
He, hep bu baban yüzünden.
Ne depremi ya?
Ne babası ya, benim babam burada.
Fakir yüzünden, fakir yüzünden. Baksana şuna. Git elini yüzünü yıka fakir ya.
Harbiden lan.
Ya tamam yıkadım ya.
Al şu parayı.
Yürü git lan, yıkamadın. Git şuradan.
Elini yüzünü yıka.
Temiz ya, of.
Allah'ım yarabbim, elini yüzünü yıkamıyor tuvaletten çıkarken.
Gel bakayım. Hop.
Ben bırak, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
<laughs> Kocaman olmuşsun lan, ağırlaşmışsın, kilo almışsın oğluş.
Bay Doktor abi baba, buraya 3 tane şey yapılmış. Fakir ev, zengin ev, bir de hacker ev var. Hepsini güvenli yapmışlar.
Hadi. Ne?
Nasıl yani lan?
Hacker güvenli fakir mi? Nerede yapmışlar?
Abi şu bir tane sizin eskiden karton ket öldürdüğünüz bir yer vardı ya.
Aha.
Karton ket mi? Ne zamandı ki o ya? Fakir hatırlıyor musun?
Ben hiç hatırlamıyorum.
Aa fakiri kaçırmış. Lan seni kaçırdılar hatta.
Hatırlamıyorum dedi, bir daha bana vurursan var ya seni çok pis ederim he.
Şşş, çocuğun önünde kavga edip durmayın ya. Hem o da babası fakir, yapma ya.
Ağzını burnunu kırarım ha.
Doğru Gel lan.
He.
Tuttum.
Ağırlaşmış değil mi?
He ya.
Fakir, fakir abi seni kaçırdı, seni.
Beni kaçırdı. Hadi gidelim bakalım orada. Nereden gidiyorduk? Ben kaçırıldım gibi nasıl hatırlayayım?
Dur neresiydi ki? Dur fakir ya.
Dur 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 dur.
Bırak şu çocuğu. He.
Bırak şu çocuğu. Heh, ben takip ettireceğim sizi, dur. Tamam, takip ettireceğiz.
Neyse oğlum sen bizi götür o zaman.
Gel bakayım kucağıma.
Tamam tamam götürürüm ben sizi. Şimdi dümdüz git Bay Doktor abi.
Düz gidiyorum.
Ha?
Hadi bakalım gidelim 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 gidelim.
Takip edin siz de.
Gidelim gidelim gidelim. Allah.
Oğluş kafanı suya sokayım mı? <laughs>
Benim kafamı niye soka sokuyorsun ya? Heh, sağa dön sağa dön bak gözüküyor.
Tamam. Sağa döneceğiz.
Tamam.
Ana.
Oo, gördüm. Gördüm. Dur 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 dur. Oğluş sen şu çöp kovasını...
<laughs> Ya ne yapıyorsun abi oğlum ya? Bırak Gel abi.
Çöpe atıyordum yanlışlıkla çocuğa.
Allah'ım ya. Bırak çocuğu bırak.
Ya beni bırak ya, ben büyüdüm artık.
<laughs>
Tamam.
Ağzındaki salyaları sil.
Oha.
Ha ben onları silemiyorum, bağıma çekmişim.
Babasının oğlu.
Ya gel lan buraya fakir. Nedir oğlum? Ağzını burnunu kırdım.
Bana vurma.
Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Abi buradan bahsediyor. Gidelim mi?
Dur dur dur, hemen nereye giriyorsun ya?
Yürü.
Şuna bak. Oo oğlum, adam var lazerle koruma yapmış.
Aa, bu hacker.
Merhabalar. Merhabalar.
Gel lan buraya.
Kaçın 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 kaç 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 kaç. Bırakın lan peşimizi.
Kaçın.
Bırakın lan. Bırak lan peşimizi.
Kaç kaç kaç. Abi kaç. Abi kaç kaç kaç.
Heh, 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 heh.
Kaç oğlum kaç kaç, manyak mısın sen?
Ben size dedim ama bakın diye böyle bir yer var.
Abi ne yapacağız lan?
Arkadan dolaşacağım ben. Arkadan dolaşacağım.
Dur fakir, nereye dolaşıyorsun? Dur ya. Her tarafta var. Arkadaşlar o zaman fakirden başlayalım abi. Fakirde bir şey yoktur.
Fakir nerede ki?
<laughs>
Bu zengin mi oluyor şimdi gördüğümüz?
Onu diyorum işte, arkadan gel. O hacker'dı.
He, zengin fakir.
Hacker mı?
Vallahi arkadaşlar ben bıktım bu işlerden ya.
Aa. Fakire gireriz ha. Fakir girdirir bizi oraya.
İnşallah girdirir.
Gel gel gel.
Şöyle hızlıca gidelim.
Gençler dikkatli olun ha. 3 tane velet var burada.
Hı?
Oha. Ana bizi haber ettiler. Bizi ispiyonladılar.
Aa, buldum.
Abi bize velet dediler.
Gel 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 gel. Fakire gireriz.
Aha geldim geldim geldim. Dikkat et lan, dikkat.
Ulan zengin var lan burada. Allah zengin gördü beni.
Dikkat et lan.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Allah sana, Allah sana.
Fakir gir.
Fakir kaç, oyalarım ben onu. Fakir. Siz girin, ben oyalarım bunları.
Gir gir gir, fakire gir, fakire gir. Allah.
Gir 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 gir.
Gelin takip edin beni.
Ayağım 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 ayağım.
Ezikler gelin buraya. <laughs> Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun lan sen?
Peşimdeler peşimdeler.
Ayağım ayağım lan, şeye takıldım, şeye takıldım. Bu ne?
Alarm mı?
Ay oğluş gel buraya.
Abi gelsenize.
Ulan içeri gel.
Geliyorum, alın beni.
Ulan bütün hackerları aldı. Peşine taktı.
Siz gidin geliyorum, siz gidin geliyorum.
Arkadan gel, arkadan gel.
Tamam.
Arkaya kırdım, gel.
Tamam tamam, o oynamaya git bana.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
O oynamaya git. Gel.
Heh, tamam.
Tamam.
<laughs>
Lan oğlum yapmadın.
Oğluşu dövüyorlar. Lan.
Abi gel fakir, fakir abi. Heh, tamam.
<laughs>
Lan beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Beni almadınız. Ulan ben sizle görüşeceğim lan.
Gel gel.
Gelin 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 gelin.
Fakir, fakir. Şu ayağımı ovalasana.
Hop.
U yap U yap. Gel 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 gel.
Gel lan gel.
Kapıyı aç.
Tamam.
Sizin var ya ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Niye yardım etmiyorsunuz da bana?
Ben ne yaptım lan?
Abi şu ayağımı ovalasana la. Kapana kapıldım ya.
Adamların cebinden para çaldım bak.
Nasıl becerdin lan?
<laughs> Ya bu oğluşun hakkı. Oğluşa bununla gidip milkshake alacağım.
Oyuncak al.
Ha, ver oğluşa parayı.
Oyuncak mı? Ne yapacaksın oyuncağı ya?
Oynuyorum ben, 4 yaşındayım.
Ben de oynayacağım seninle, ben de oynayacağım. Vallahi bu parayı yerim de vermem.
Abi parayı ver, o alsın ya.
Yerim vermem sana.
Merhabalar. Kimse var mı? Aa, fakirler var.
Lan.
<laughs> Fakir. Bir şey yok lan fakir. Burada var yiyeceğimiz.
Oğlum ben sizdenim lan, vurmayın bana lan.
<laughs> Abi yardıma gelsene abi.
Dur geliyorum geliyorum gel. <gasps> Lan buraya ne? Allah fakir adamlar.
Oğlum gel lan oğlum. Aa!
Fakir bunlar senin kankin değil mi? Niye vuruyor bize?
Ne bileyim ya, dur dur, vurmayın bana.
Vur lan vur lan.
Harbi fakire vurmuyorlar lan, bize vuruyorlar.
Ölmüyor. Ölmüyorlar abi. Abi yumruk işe yaramıyor bunlar herhalde. Ben gidiyorum içeri dur. Allah. İçeri girdim. Aa burada kılıç var. Aa ağzınıza vurdum oğlum.
Yardım et.
Dur. Gel lan burada kılıç var. Buraya gelin buraya gelin. Geber lan.
Geber lan, geber lan. Aa, bu ölüyor. Tamam, bunu öldür.
Lan köşeye sıkıştım.
Bunu öldürdü oğluş. Şunu öldürelim.
Sakar yardım edin.
Geldik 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 geldik. Şöyle devam edelim.
Lan 2'ye 1 dalıyorlar.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya.
Ulan buradan bir çıkayım var ya. Sakar bir kılıç mılıç bul gözünü seveyim.
Lan öldür lan.
Buldum lan, buldum abi, öldürüyorum. Geber lan. Aa, bu öldü. Tamam. Şunu da öldürelim. Sen de geber.
Aa kömür çıkıyor. Iy, bu ne ya? Boşu öldürdük bunları ya.
Aa silah buldum lan ben.
Nerede buldun?
Oha.
Sandıkta.
Oğlum sen o zaman silah buldun. Bunlar fakir değil mi?
Aa kılıç buldum.
Ne bileyim silah pompalı.
Kılıç buldum.
Ha, fakir pompalı.
Geldim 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 geldim. Neredeler?
Bak
<laughs>
Neredeler?
şuradan buldum.
Neredeler? Neredeler?
Öldürer öldürer lan, dur abi al şunu.
Benim başıma vurdular ya. Başım dönüyor benim ya.
<laughs> Abişim var ya, beyni kalmadı ha. <laughs>
Oğlum bunlar fakir değil lan, zengin lan bunlar.
Sizin yüzünüzden lan.
Benden zengin lan.
Nasıl fakir değil, baksana oğlum, elma var, ekmek var, elma, hep elma var oğlum, bu ne ya?
Benden zengin bunlar.
<laughs> Bir tek elma ile ekmek yiyormuş.
Nasıl zengini?
Harbi. Aa yumurta buldum.
Aha.
Kafanıza atacağım.
Allah! Bunu ben giyeceğim, ben giyeceğim.
Kafanıza atacağım.
Hayır. Hayır.
Oo, fakir zırhlarını bize giydiriyor, bu ne ya?
Söz döverim.
Kafanıza yumurta atacağım.
Fakir abi sen fakirsin.
Yumurta saldırısı.
Sen fakirsin. Sen kıyafetleri ver.
Hayır ya.
<laughs>
Fakir bak sana ne göstereceğim fakir.
Öyle ne
Hop, şunları hemen
Fakir.
göstereceğim?
giyeyim.
Bak.
Al fakir.
Oo! Lan yeme lan parayı.
Ne yaptın?
Paramı ver.
Parayı yedim. Sen bana niye ateş ediyorsun la? Bak kömürü de yerim ha.
Abi niye vuruyorsunuz birbirinize siz manyak mısınız?
Parayı.
Daha gireceğimiz iki yer var.
Paramı yedi ya. Paramı yedi.
Manyak ya.
Al lan al. Al fakir.
Senin değildi o para bir kere. Adamlardan aldım ben onu. Ha, burada da hiçbir şey yok.
Neyse.
Adam.
Ne çıktı lan içinden bunun?
Şimdi silah çıktı.
He, kaç mermisi var?
10.
Tamam o zaman 10 mermiyi sen kullan. Hadi gidelim abi o zaman, şimdi hangisine gireceğiz?
Zengine giriyorum zengine.
Yine mi?
Zengine mi?
Nasıl öldüreceğiz?
Ben zengine falan girmem vallahi, bana ne?
Abi ne yapacağız o zaman? Böyle duracak mıyız burada? İki tane yer çıktı buradan.
Sen git. Ben oğluşa kılıç hediye edeceğim. Oğluş niye kılıçsız duruyor? Çık dışarı. Çık.
Onun yumruğu seninkinden daha güçlü.
Aynen aynen. Çık dışarı, kılıç vereceğim oğluşa.
Ben 5 vuruyorum sen kaç vuruyorsun?
<laughs> Ben gidiyorum.
Ben zengine gireyim de zengin olayım.
Neyse. Aa, oğluş bana geliyor. Lan oğluş nereye gidiyorsun?
Ya bak kırç vermeye çalışıyor.
He. Neyse oğluş ya. Sen abi şey kılıç vere dursun. Fakir neresi lan fakir? Ha?
Zengine gireceğim.
Aa, burada zengin var.
Ha?
Gel lan buraya zengin. Ağzını burnunu kırdım. Gel gel gel. Vur oğlum.
Lan bensiz gitmeyin.
Aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oo, oluşa saldırıyor.
Aa, hacker da geldi. Hacker da geldi.
Lan sen nereden çıktın?
Vur lan hacker'a.
Saldır oğluş saldır. Elleme oğluşa bırak. Oğluşa bırak. Oğluşa bırak.
Gel lan buraya.
Elleme elleme oğluşa bırak.
Heh. Aa, oğluş vurmuyor ki abi ya buna.
Vur oğluş. Vursana oğluş.
Aa öldü.
Para aldım valla. <laughs> Nasıl gireceğiz?
Ana. Aa bende kazma çıktı. Kazma çıktı.
Aa, hacker geldi. Vur, bekle, oğluşa bırak, oğluşa bırak, oğluşa bırak.
Vur oğluş vur oğluş.
Gel lan buraya. Hadi lan oğlum.
Kılıçla vur kılıçla vur.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa?
Ha ha.
Oha kesti.
Oo!
Uhuhuhu.
Abi
Paraları kes.
Helal olsun.
bu bizden güçlü ha. Neyse neyse.
Ben diyorum size kılıç verin çocuğa, vermiyor Sakar.
He, Bence onun yumruğu güçlü. Bana öyle geliyor.
Dur dur dur. Burada oğluşu kucağımıza almamız lazım. Kesin burada yakalanır o.
O zaman oğluş gel bakalım buraya.
<laughs> Ben tuttum.
Şöyle al bakalım.
Aha.
Hop ana.
Tekte geçtim.
Arası boşta, gel fakir gel.
Hop Allah geçtim.
<laughs> Tamam. Burada ne var? Ne yapacağız lan?
Hiçbir şey yok la burada.
Aha.
La gizli geçit var.
Aa! Gelin gelin gelin.
Oh.
Aha.
Gel la buraya. Siz bana saldırdıydınız ha.
Aha.
Aa oğlum.
Oğluşa bırak.
Gel lan buraya. Gel buraya gel gel gel.
<laughs>
Vurun abi, vurun abi, vurun abi.
Ya mermim bitti ya.
Heh, fakir vur lan. Aha öldü bu. Bir dakika içeri giriyorum. Gel lan buraya. Allah girdim ben. Vurun oğlum, vurun oğlum. Aha bu da öldü.
Ben de girdim lan.
Tamam bu da öldü. Gelin lan buraya size. Aha bunları da öldürüyoruz. Oha!
Uy hepsi öldü.
Mutfağa bakın lan kocaman.
Kahverengi en sevdiğim.
Ama içi boş.
Abi bir şey diyeceğim. Mutfağı çalsanız da evimize katarız lan kocaman mutfak.
Evimize katarız değil, evimize koyarız diyeceksin Sakar. Katarız ne ya? Kaçak kat mı çıkıyorsun?
He? İlk katı niye bozayım ki abi? İki tane mutfağımız olsun. Birisini fakir kullanır, birisini sen kullanırsın.
Sanki temizlik yapıyorsunuz.
<laughs>
Anca buzdolabını açıyorsunuz.
Paramız var artık, doğru değil mi fakir? Bak dolarlarımız var.
Evet zenginiz.
He? Neyse devam edelim abi. Girelim hadi.
Dur dur dur, şunları topluyorum ya.
Topla bakalım topla. Fakir sende kazma varsa yardım et. Bende kazma yok.
Var. Var bana kazma.
Hadi yardım et dur abi şey. Şunları alalım. Hadi bakalım.
Ben yardım edemiyorum. Bana da verin.
Heh, sen kal oraya kal.
Etme sen.
Şöyle aldım ben.
Fakir.
Heh.
Al abi.
Lan yeme şu parayı.
Yok sana ne, sana ne?
Abi ya.
Bak, gel lan buraya.
Yeme ya.
Kafanı kırarım senin ha.
Gel lan.
Yürü git.
Abi vs fakir. Oh yeah. Abi vs fakir. Kim kazanıyor?
Gel lan.
Bakalım. Aha fakir. Fakir ölüyor.
<laughs>
Aha abi. Lan kavga etmeyin. Ayrılın lan. Ayrılın lan.
Bak öldüreceğim, bak öldüreceğim seni.
Ayrılın.
Dur yoksa fakir ya, öldürürüm ha.
Gel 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 gel. Vururum ha verme.
Ayrılın.
Lan kapı koydu.
<laughs>
<laughs> Neyse. Allah. Vurun.
Oğluşa bırak, oğluşa bırak, oğluşa bırak. Saldır oğluş.
Abi bana vuruyor bana. Oğluşa vurmuyor ki.
Saldır oğluş.
Aha öldü.
Tamam öldü bu. Parayı alın.
Tamam.
Tamam gelin lan buraya.
<laughs> Parayı gene ben aldım.
Gelin lan buraya. Abi televizyon var, koltuk var, her şey çalın. Zenginlere bırakmayacağız.
Hepsini alıyorum.
He.
Gelin lan buraya, gelin lan. Oğlum siz bizi öldüremezsiniz, biz zenginiz.
Öldü.
Allah başlayacağım zenginliğinize.
Klimayı da çalıyorum. Bunu fakir odasına takacağım.
He la fakir bir şey olmamıştı.
Bunları neyle açacağız?
<laughs> Bunları nasıl atacağız?
Bir dakika.
Harbiden lan.
Ağzını kırdım.
Dur dur dur.
<laughs>
Gizli geçit olabilir burada. Etrafı arayın.
He? Abi vallahi gizli geçit yoksa da odunumuz var burada. Odunlardan şey yaparız, buton yaparız.
Tamam tamam ben kapıyı kırdım zaten.
Dur bekle. Aa, dur. Aa, öldü burada, tamam.
Öldü. Aa burada ne var? Uy silahlar var.
Bu ne? Uy, kılıçlara bak. Hepsini alacağım, hepsini alacağım.
Silah var. Ben de silah aldım.
Aldım, pompalı aldım. Pompik. Aa, pardon, pardon.
Lan yarı canım gitti.
Pardon, pardon, pardon.
Lan oğluş bizi satıp gitmiş. Oğluş yok.
Nerede oğluş?
Ha?
Oğluş?
Bilmiyorum vallahi, oğluş yok. Aa, buradaymış la.
Buradayım ya, beni almadınız.
Ne haber lan burada?
Gel lan, gel, gel, gel.
<laughs>
Tamam.
Bırak bırak çocuğu bırak ya.
Burayı da kırayım.
Tamam.
Allah!
Oğluşu bırakacağım dur. Oğluş lan.
Gel lan buraya.
<laughs>
Oğlum
Oğluşa kılıç verdim. Oğluşa kılıç vereceğim.
buradaki zırhlar çok iyi la, ben şunları alacağım.
Ağzını, burnunu kırarım. Aha bu da öldü. Tamam. Şimdi abi hangi zırh alıyorsunuz? Ben bunlardan bir tanesini seçeceğim.
Ya.
Bu bana olmadı ya.
Bu benim. Oye.
<laughs> Ben
Fakir bana bak.
Aa bu bana oldu.
komandoyu alacağım. Ben komando olacağım.
Bum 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 bum.
Çatışacağım.
Ben bunu aldım. Bu bana olur mu acaba?
Bana bak bakalım. Nasıl oldun fakir?
Bana olmaz. Hey nasıl oldu? Uy güzel oldu lan.
Nasıl ama?
Benim kılıçlarıma bakın oğlum. Kılıçlarım nasıl oldu ama. <laughs>
Zırh da giydirdim. Sakar bak bak çocuk nasıl oldu.
<laughs> Oğluşa bak lan, zincir set olmuş.
<laughs>
Neyse. Abi ne abi? Bu ne lan?
Bu ne? Oo, bununla fakirin kafasına böyle bam.
Gör be.
Allah!
Bilerek yapmadım. Vallahi bilerek yapmadım. Fakir gelecek buraya.
Fakir!
Allah.
Abi vallahi fakir ağzını yüzünü kıracak.
Oğlum nerede o?
<laughs>
Nerede lan?
Soluna bak.
Allah.
Geç geç. Geç orada dur. Lan niye beni öldürüyorsun?
Ya Sakar niye söylüyorsun yerimi?
Kavga etmeyin, kavga etmeyin.
Allah kaç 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 kaç.
Aha.
Lan beni niye öldürdün? Gel buraya gel.
Lan fakir oğlum kavga etmeyin diyor.
Tamam neyse. Hadi devam edelim. Aa burada bir şifreli kapı var. Şifresi ne?
Tahmin edin ne olabilir? Ne olabilir? Tahmin, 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 tahmin.
1, 2, 3, 4. 4.
Heh, 1, 2, 3, 4. Bakalım be. 1, 2, 3, 4. Aha!
Aa harbiden lan.
Allah! Bu ne lan?
Lan golem.
Vur lan.
Lan.
Vur lan. Oğluş, oğluş al, oğluş al. 1, 2, 3, 4. Heh, Allah!
Lan.
Abi sen de lan abi.
Lan golemin kafasına gitti oğlum. Lan.
Abi, abi şuraya gel.
Abi çabuk gel, çabuk gel.
Abi.
Gel lan buraya, kafanı vuracağım. Gel buraya.
Bunu da böyle yapayım.
Buraya gel abi. Abi.
Lan çabuk gel.
Durun geliyorum, durun geliyorum.
Koş lan koş.
Gel lan buraya, kafana vuracağım oğlum. Ha vallahi tuttum kafasını, vuramıyor bize. <laughs>
Çık bakayım bir, geldim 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 geldim.
Kafasını tuttum oğlum bunun.
Hani lan ne oldu? Çık bakayım.
Bak abi.
Baksana şuraya.
<laughs> Dur öldürme öldürme öldürme. Bu burada kalsın.
Gel lan buraya, kafasını tuttum, vuramıyor bize. <laughs>
<laughs> Harbi vuramıyorlar.
<laughs>
Evet tamam.
Vurun lan vurun. Geber lan, geber lan golem. Vurun arkadaşlar vurun.
Ulan bu bayağı güçlü bir golemmiş, ölmüyor ha.
Dur oğluşu kafasından alayım.
Dur dur. Heh, vurun lan vurun.
Aldım.
Bayağı güçlü çıktı sen. Öl lan artık. Kaç canın var oğlum senin?
Harbi bu ne ya?
Lan bize vuruyor. Lan bu zengin golem olmasın?
Gel lan buraya.
Oy
Oha.
Öldü.
öldü. Aha burada sandıklar var.
Tamam. Oğlum bana vurmayın lan, döverim ha.
Paralara bak.
Oo, şunlara bak lan.
Bunlar bizim komutanım.
Şu da bizim komutanım, hadi görüşürüz.
Oh para para para. Para para para. Şu paraları da alayım.
Kapıyı aç.
Oh bunları da al. Şunları da alayım. Oh oh. Hepsini aldım.
Tamam.
<laughs> Lan.
Çık çık çık. Bunlar bizim komutanım.
Abi. Oğluşu unuttunuz oğluşu. Lan kapıda kaldık.
Heh, geldik.
Lan çıkılmıyor.
Tamam.
Aç şurayı.
Aç şu kapıyı.
<laughs> İkisi de kaçamıyor.
Aç şurayı.
<laughs> Çıkın çıkın.
Aç şurayı.
Çık oradan çık. Fakir çık. Çık çık çık. Abi çık. Bak.
Hii! Lan ne yaptın?
Çık lan abi çık.
Yukarıyı patlat.
Bak.
Çıkamıyorum.
Tamam.
Bir daha patlat. Bir daha patlat, çıkmaz oradan.
Hop şuradan oğlusu bırakayım. Patlatıyorum, çık abi şuradan. Bak. Aha.
Aha.
Bir daha patlat son.
Patlatıyorum. Allah nereye gitti lan o?
Lan nereye atladın?
<laughs>
Ya tamam çıkın ya. Oo bak bir şey beceremediniz.
Şuraya bir blok.
Çekil, çık oradan.
Abi sen de çıkmıyor ki buraya. Çık ya.
Çık fakir, çık fakir, çık fakir.
Aha bay bay. <laughs> Ben çıktım.
Tamam.
Tamam burada.
Hayır.
Fakirin mıncığı çıktı lan. Neyse. Fakir hızlı olan gel buraya. Bir dakika hemen şurayı açalım. Abi açın şurayı.
Lan, lan geldim. Burayı ben yaptıydım ya. Çıkmayın diye yapmıştım ya.
Niye çıkalım ki?
Gel gel.
Açın lan şurayı açın.
Sandığım gitti ya.
Başlarım sandığına.
Sandığım gitti ya. Başlayacağım fakir sandığına.
Bir sürü paramız gitti. Ben onu üzülüyorum.
Benim bayağı param var hala.
Bak benim kılıcıma bak.
Allah.
Vay.
Yaşandın. Gelin lan buraya
Abi.
Hackerlar var.
hackerlar.
Bak bak bak. Hackerları ellemeyin dur.
Dalın oğlum, dalın lan. Gel lan buraya kırlar, gelin lan. Hepinizin canı cehenneme.
Patlatacağım onu, patlatacağım onu. Oy patlattım burayı.
Gel lan.
Abi ne yapıyorsun, patlatmayın. Lan fakir bana vuruyor.
Geldim.
<laughs>
Ha sen o muydun? Onu karıştırdım ben. <laughs>
Fakir bana vuruyor.
Ya benim kılıcım çok güçsüz ya.
Onu karıştırdım.
Oy dediğim anda, dediğim anda çıkana bak.
Fakir abi şey versene bana.
Aha.
Ya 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 bak çıkana bak lan.
Hemen. <laughs> Tek atacağını bilmiyorum. Oo Sakar.
Abi şey.
Ağzını burnunu kırarım senin ha.
184 lira. Bir daha vururum ha, benim canım çıkma.
Ya tamam birbirinize vurmayın.
Git.
Hadi gidelim hackerların işini bitirelim. Hadi bakalım.
Hadi.
Gidiyoruz.
Ha?
Allah ki. Dur oğluş almadık. Oğluş gel buraya. Evet tamam.
Dikkat et lan Sakar.
Aldım.
Uy.
Hop buradan atla.
Buradan geliyor.
Allah. Çık oradan çık. Çık.
Uy.
Tamam buradan böyle. Allah. Tamam buradan da geçtik. Tamam.
Hacker var burada.
Çık çık, 184 vuruyorum, çık.
Hackerlar var. Oğluş. Aa fakir hepsine tek at lan. Vur oğlum.
Tek atıyorum.
Vur lan.
Lan. Gel lan.
Vur oğlum. Tamam.
Aman diyeyim ona. Bak onda bana vurma fakir ha.
Aa bilgisayarlara bakın lan.
Hacker mekanına geldik. Oy harbi hackermış bunlar. Aa burada bir tane kurt var.
Abi kafası var. Abi birinizde kafası var. Bu kimin kafası lan? Benim mi lan bu? Aa ben.
Aa.
Yok bu senin kafan olamaz. Senin kafan kare.
Kelime.
Aa burada iki kapı var lan Sakar.
Bu elips.
Nerede?
Şurada bak, bir burada var bir burada. Lan kılıcımı attım yanlışlıkla.
Abi.
Kılıcım nerede?
Aldım.
Hayır. Ya ver şunu Sakar, çekerim.
Aa. Tamam al hadi al. Al al.
Heh.
Çocuk gibi ağlıyor bu da ya.
Hemen ağlıyor böyle.
Şuradan gidelim. Aha. Uy. Ne ortam yapmışlar la.
Vay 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 vay. Aa bu ne lan? Bu ne? Yemeğimi getirin.
Ha?
Yemeğimi getirin. <laughs>
Yemek.
<laughs> Oğluş gel sen de gel.
Bu ne? Aa burada şey de var ha. Buna ne deniyor? Buna ne deniyor?
Şömine.
Na şömine.
Şömine.
Ama fakir şöminesi.
Güzel.
<laughs>
Bu nasıl fakir şöminesi lan?
Burada ne var? Burada da bir kapı var. Allah!
Neyse.
Lan hackerlar var burada. Yardım edin.
Tamam geldik geldik geldik. Aha burası neresi Böyle oha burada şeyler var.
Lan!
Musluklar var.
Öldürdü. Ne mutlu lan?
Dur şu musluğu açalım gel gel. İlk bu musluğu açalım.
Öldü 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 öldü.
Oo,
Oo, paraya bakın.
Para mısın?
Neyse bende para var.
çıkın lan, öldürürüm yoksa. Bu benim.
Bende para var.
Aa, orada da var. Burada da var bir muz.
Burada ne var? Oo, elmas var lan burada da.
Elmas.
Neyse burada ne var? Buraya bakalım. Aha burada arkadaşlar zümrüt var. Oğlum ne zengin olduk lan, bu ne oğlum böyle?
Burada da altın var.
Abi biz vallahi zengin bir yere geldik.
Oo, kapı.
Bana da verin bana da.
Abi zengin yere geldik oğlum.
Tamam vereceğiz sana, sus.
Boşa mı geldik?
Sakar.
Şurada elmasları alayım bakayım.
İki tarafta da kapı var.
Şimdi hangisine girelim? Sizde odun var mı?
Bende şey var, direkt kazma var, kırabiliyorum.
Kırabiliyorsa sıkıntı yok o zaman arkadaşlar. Sağa mı girelim?
Kırdım.
Aha Allah gel gel.
Bu ne?
Vur fakir. Aa tamam öldürdük güzel.
Öldürdüm. Tamam, sakin ol, bu iş bende.
Tamam.
Uy şu zırhlara bak.
Oo! Bunlar en güçlü şey değil mi lan?
Uçabiliyoruz bunlarla oğlum.
Oh iyi. Ya ama fakir bunlar bize niye olmuyor ya?
Ya.
Of. Neyse devam edelim. Burada ne var arkadaşlar? Hemen burayı da açalım. Allah! Fakir vur şuna. Vur.
Sakar şu kılıcı. Çıkın, size vurmayayım.
Allah! Kılıca bak be. Aa kılıç parlıyor. Yıldız yıldız. Yıldız yıldız uçuyoruz baba. Tamam.
Çık bakayım. La benim kılıcım sana gitti. Ver şunu ya. Heh, kafana kırarım ha.
Tamam. Oğluşa da alalım abi. Oğluşa da versene la.
Ben o oluşa çok güzel bir kombin yapacağım. Siz bekleyin.
Tamam bekliyoruz biz. Fakir. Hadi bakalım.
Aldım.
Tamam bunu da aldık. Başka bir oda kaldı mı gördün mü?
Sakar, o zırhlarla bununla seni öldürebilir miyim?
Dene.
Dur abi, şimdi seni deneyeceğim.
He? Kimi deneyeceksin?
Abi kaskını giy.
Dur. Dur abi şey vurma, abi şey vurma, vurma.
Kaskını giy.
Yok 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 yok. Hayır hayır hayır.
O zaman sana vuracağım.
Vur bakalım. Ana hiç canım gitmedi.
Oha. Nasıl lan?
Vallahi hiç canım gitmedi lan.
Oğlum kılıç 200 vuruyor.
<laughs>
Nasıl gitmedi?
Vallahi gitmiyor.
Canım gitmiyor valla.
Arkadaşlar bu nasıl bir armormuş böyle?
Oha.
Vallahi billahi ölmüyor. Başka kapı var mı lan? Aa, burada.
Burada var.
Dur. Dur abi.
Hiç canınız gitmiyor mu lan?
1, 2, 3, 4. Aa değil la bu 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Bunun şifresini nasıl
Aa.
0 0 0 0.
bulacağız?
Bana gelmiş bana gelmiş.
Ha?
Neyin şifresi?
Aha. Şifresi neymiş?
Ben okuma yazma bilmiyorum burada şey.
Ya dur bende la bende yalan söyleme ya. Bende ya 60 60 şifre.
Ana, oğlum niye yalan söylüyorsun lan?
Bu da sakar gibi yalancı ya.
Aa selam.
Ya bana da gelmiş vallahi bu 6 6 yazıyor.
Dur o zaman.
Tek attım kurta. Sadece 50 lira çıktı.
Burada öldürdü lan.
Boşu öldürdüm.
Abi ben şu paraları açacağım. Buna dolar lan. Buna daha iyi. Bir dakika.
Dolarları niye atıyorsun?
Şöyle. Şu paraları dolduracağım cüzdana.
Aa cüzdan buldum lan. Ben de dolduracağım.
Tamam. Bunları alalım. Aa cüzdan mı var? Oh yeah.
Aa.
Tamam. Cüzdanımızı alalım paralarımızı. Al baba al. Al baba al. Al baba al.
Kaç paramız oldu?
Vallahi bilmiyorum.
22.000 dolar.
Alıyorum da. Şöyle.
Daha da alıyorum.
Ben de alıyorum.
Bunu da ver.
Hop doldur baba, doldur baba, doldur doldur. Ben full doldurdum bir tanesini.
Ben dolduramadım.
Kaç paran oldu?
Daha yarısını doldurdum.
Vallahi 838 bin liram oldu. Yok 83
Ne?
Bende 896.
bin lira.
Pardon, 89.600.
83 bin.
Bende de 83 bin.
89.600.
Arkadaşlar.
Aa, bende daha fazla var.
Allah bereket versin. Hadi uçak biletlerini alıp tatile gidiyoruz.
Hadi bakalım 2800.
Hadi tatile gidiyoruz. Arkadaşlar, umarım videom hoşunuza gitmiştir.
Gel la buraya, oğluşu da götüreceğim.
Bugün oğluş ben, fakir arkadaşlar, bir de abiş.
Sakar.
Tatile gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Lazerler vurmuyor Sakar, lazerler vurmuyor bak.
Harbi lan canım gitmiyor.
Yalan atma lan.
Vallahi canım gitmiyor.
Vallahi bak.
Dur geliyorum geliyorum bakayım bir.
Bak.
Oğluş sana da bu zırhlardan giydireyim mi?
Ben de istiyorum, ben de, ben de.
Lavlar vuruyor lan. Lav bile vurmuyor Sakar, hiçbir şey olmuyor. Dünyanın en korumalı zırhları.
Zırhları. Bay bay. Hadi gidiyoruz lan. Aa, bu da vuramıyor fakir. <laughs>
Öyle de.
<laughs>